Futbol severler iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü Süper Lig'in nabzı Beşiktaş Park'ta atacak. Bu derbi sadece puan cetvelindeki yerimizi değil, aynı zamanda iki dev kulübün yeni teknik direktörler yönetimindeki felsefelerini de test edecek. Beşiktaş, efsanesi Sergen Yalçın'ın ikinci dönemine başlarken, Fenerbahçe, modern futbolun dikkat çeken ismi Domenico Tedesco ile yoluna devam ediyor. Maçı farklı kılan en önemli detay, iki teknik adam da takımlarının başında henüz çok yeni. Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın hızlı geçiş ve baskı formülü. Sergen Yalçın otuz Ağustos'tan bu yana takımı yeniden yapılandırıyor. Yalçın'ın Beşiktaş'ı, geçmiş başarılarında olduğu gibi sisteme bağımlı olmayan, oyuncu kalitesini öne çıkaran ve hızlı reaksiyon veren bir futbolu hedefliyor. Anahtar felsefe: hücumda serbestiyet, savunmada sertlik. Özellikle haftalarda rakipleri Fenerbahçe'nin hızlı hücum geçişlerini kesmeye odaklanmış durumda.
Son haftalarda
Fenerbahçe'nin gücü, maçlara harika bir ön alan presiyle başlayıp skor avantajını erken yakalamasında yatıyor. Gaziantep F K maçında olduğu gibi daha üçüncü dakikada skor avantajını yakalayarak maçı erken koparma eğilimindeler. Beşiktaş'ta son durum ve form grafiği, Beşiktaş, teknik direktör değişikliği veya son haftalardaki toparlanmayla birlikte özellikle Başakşehir galibiyetiyle bir dönüm noktası yaşadı. Takımın maç istatistiklerine yansıyan en çarpıcı değişiklik, agresifleşen pres yoğunluğu oldu. Başakşehir maçında P P D A, rakip pas başına izin verilen savunma aksiyonu, değerleri sezonun en yüksek seviyesine sekiz nokta üç çıktı. Bu, takımın artık daha enerjik ve kararlı bir savunma anlayışına geçtiğini gösteriyor. Ayrıca topu kazandıktan sonra rakip ceza sahasına ortalama sekiz nokta iki saniyede girmeleri, ligin en hızlı geçiş takımlarından biri haline geldiklerini kanıtlıyor. Beşiktaş'ın form grafiği skorlardan ziyade bu artan fiziksel ve mental dayanıklılık üzerine kurulmuş durumda. Fenerbahçe genellikle esnek bir dört iki üç bir veya hücumda dört üç üç dizilişiyle sahada yer alıyor. Savunma anlayışı, yüksek bir savunma çizgisi kuruyorlar. Temel hedefleri, rakibi kendi ceza sahasına yakın alanda hataya zorlamak. Arkaya atılan hızlı ve yerden toplara karşı dikkatli olmak zorunda. Kanat oyuncularının savunmaya yardım etme oranına göre rakipten gelebilecek bindirmelere karşı boşluk verebilir. Fred ve İsmail Yüksek. Merkez, Fred'in yaratıcılığı ve İsmail Yüksek'in top kapma becerisi üzerine kurulu. Fred, Tedesco'nun sisteminde kilit dikey pasları atmaktan sorumlu olacak. Szymanski'nin rolü. Szymanski, Tedesco'nun sevdiği alan kat eden on numara rolünde Fred'in paslarını gole çeviren bağlantı oyuncusu olacak. Hücumda vurucu güç, Yusuf En-Nesyri, artık Fenerbahçe'nin ana forveti. En-Nesyri'nin ceza sahası içindeki pozisyon alma ve kafa vuruşu yeteneği, Beşiktaş'ın hava topu zaaflarına karşı en büyük tehdit.
Oğuz Aydın İrfan Can, kanatlarda Tedesco, hızı ve birebir de yeteneği olan oyuncuları tercih ediyor. Oğuz Aydın'ın formu, Osayi Samuel'in bindirmeleriyle birleştiğinde Beşiktaş'ın sol kanadını yoracaktır. Teknik analiz, Beşiktaş'ın oyun planı, diziliş ve taktiksel odak, esnek dört iki üç bir, dört üç üç. Sergen Yalçın, Kadıköy'de olduğu gibi Beşiktaş Park'ta da kendi oyununu kabul ettirme arayışında olacak. Tedesco'nun esnekliğine karşı sabit ve güçlü bir merkez kurmak temel hedefi. Birinci, merkez hakimiyeti, Ndidi ve Kökçü etkisi. Yıldız ikili, Beşiktaş'ın iki bin yirmi beşteki en büyük gücü, Ndidi ve Orkun Kökçü ikilisinin merkezdeki performansı. Ndidi, Fred'e nefes aldırmayarak Fenerbahçe'nin ana yaratıcılık kaynağını kurutacak. Kökçü ise topu taşıma ve Abraham'a servis yapma görevini üstlenecek. Sergen Yalçın, bu merkezle Tedesco'nun formasyonel esnekliğine fiziksel güçle karşılık vermek isteyecek. Kanatların ateş gücü, Rafa Silva ve Cengiz Ünder. Rafa Silva, Beşiktaş'ın en büyük hücum kozu. Fenerbahçe beklerinin arkasına yapacağı koşular ve birebirdeki üstünlüğüyle tehlike yaratacak. Diğer kanatta Cengiz'in içeri kat edip sol ayağıyla çekeceği şutlar Fenerbahçe kalesini sürekli tehdit edecektir. Ndidi Kökçü topu kazandığında ilk hedef topu hızla Rafa Silva ve Cengiz Ünder'e aktarmak olacaktır. Tammy Abraham ceza sahası içinde güçlü ve bitirici bir profil. Fenerbahçe stoperlerini sürekli yıpratacak. Tecrübesiyle oyunu tutma ve asist pasları verme konusunda kilit rol üstlenebilir. Sergen Hoca maçın gidişatına göre hangisinin daha yıpratıcı olacağına karar verecektir. Maçın kaderini belirleyecek faktörler ve tahmin birinci, teknik direktör hamleleri. Bu maç, Sergen Yalçın'ın motivasyonu ve Tedesco'nun taktiksel esnekliği arasında bir düello olacak. Tedesco'nun maç içinde dört üç üçten üç dört iki bire geçiş yapma ihtimali, Sergen Yalçın'ın buna vereceği cevabı merakla beklememize neden oluyor. İkinci kilit eşleşme, Rafa Silva vesaire Fenerbahçe savunması. Rafa Silva'nın bireysel performansı, Beşiktaş'ın hücumdaki en büyük silahı. Rafa Silva'yı durdurmak için gerekli koordinasyonu sağlayamazsa, Beşiktaş maçın kilit noktasına kolayca ulaşabilir. İki teknik adam da takımlarının başında yeni. Bu derbi, yeni sistemlerin mental dayanıklılığını test edecek. Erken yenen bir golün ardından kimin daha çabuk toparlanacağı maçın kaderini belirler. Maç tahmini. Yüksek tempo ve gol beklentisi. İki takımın da hücum gücü ve savunma zaafları bize bol gollü bir derbi izletecek. Sergen Yalçın ne kadar Fenerbahçe'yi yeneceğiz diye söz verip, kendini affettirmek için Fenerbahçe derbisini kazanmak istiyorsa, Tedesco ondan çok daha fazla istiyor, bundan eminim. Ama kim kazanırsa gelirsek çok zevkli bir doksan dakika izleyeceğimiz malum. Benim şahsi düşüncem bu derbide Fenerbahçe puan alacak ama bir puan mı üç puan mı bilemem. Beşiktaşlı arkadaşlar hiç kızmasın boşuna. İki takımın da futbolu belli. Fenerbahçe şu an ivmeli şekilde yükselişe geçmiş olsa bile derbilerde tahmin etmek zor. Bu videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.